Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şimdilik hayatta kalma serverına başlayacağız. Bakalım oyunda ne yapabileceğiz. Öldüğümde server bitecek ya da beş kere öldüğümde iki falan. Oyunu bitirmeyi deneyeceğim. Tam olarak oyunu tam bilmiyorum. O kadar da çok oynamıyordum. Buna like gelirse Roblox videoları falan gelebilir yani. Ama tam olarak bilmiyorum. Burada benim eski dünyalarım var. Ya da ben şöyle yapacağım. Yaratıcıdan ev yapacağım. O ev derken yani böyle futbolcu forması yapalım yine sizlerle birlikte. Ama görsel yapmak için şey yapacağım. Durun, bana bir tane görsel bulup ben geliyorum arkadaşlar. Bekleyin burada. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Az şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi e, oyun yüklensin, onu bekliyorum. Ben sonra az forma ben çizmiştim eskiden. Onu yapacağım. Evet, şu an oyun yüklendi. Oyun gerçek Minecraft bu arada, sahte değil. Android'de indiriliyor. Şimdi geliyorsunuz buraya. Ne seçsem. Buradan gelelim mesela sarı blok. Nasıl olmadı lan bu? Şimdi bunu sarı butonu alıyoruz. Bir de kırmızı buton lazım bize. Şuraya hemen gelip kırmızı kırmızı enter. Ee, kırmızı butonumuzu da alalım. Şimdi formamızı nasıl yapalım mesela? Ee, nereye yapabiliriz? Güzel bir yer arayalım ilk. Şurası olur. Ha, bura olur lan. Niye bura olur? Biraz da adam için, ayakkabı için böyle eşyalar alacağız. Gelelim. Ee, siyah yazalım buraya hemen.
Ya. Bakalım. Ee, enter. Siyah böyle şey var. İşte beton. Ee, bir de ne lazımdı? Beyaz. Beyaz beton. Ay beyaz beton diyorum. Ee, bir de ne alsak? Yeşil olur, yeşil. Yok lan. Kahverengi. Kafam gitti. Bir de mavi alsak ya da yeşil göz. Bak. Gözü şu odundan yapabiliriz. İsmi neymiş onu bileyim. Çap. Çarpı ka kalarslar. Okuyamadım. Tamam. Tamam. K R K V. Her neyse burada varmış. Buraya koyalım. Şimdi e, ne yapacaktım ben? E, bu ne lan? Her neyse. Şimdi buradan çıkalım. Karakterimizin böyle şeyin yerini böyle koyalım. Aa, kemerden beyaz kemer yapabilirdik. Neyse şöyle. Doğru, ayakkabıya beyaz bağcık ekleyeceğiz. Ondan dolayı gelip buraya B sonra beyazsak yeterli. Tamam. Geldi zaten eşyamız, buraya koyalım. Güzel oldu mu? <laughs> Tam olarak bilmiyorum ama krampona benzemedi gibi. Boş verin, zaten adını yapacağız. Buraya koyalım, buraya. Önüne ben böyle sayı falan yapmayacağım. Onları yapabilirim. O kadar da yazı değil yani. O kadar da zor <laughs> şeyler yapamam. Onu da beklemeyin yani. Şunu da şöyle yapayım. Ee, arkasında böyle şey var. Orayı da dolduralım. Bu video çok like gelirse size Robux vereceğim. Gerçekten diyorum. Ama kazanabilirsem Plus Donate'den. Ya olmazsa veremem. Ama like atmanız lazım. İlk on like, beş like gelirse bu şeye öyle anca Robux veririm. Anca öyle veririm. Ondan dolayı şu şunu şu ayakları az kaldı. Böyle iyi mi bakalım? Yok lan. <laughs> Az daha yukarı bir şey yapmamız lazım. Her neyse şuraya basalım. Şuraya da doldurak. Yukarı doğru gidelim biraz. Böyle bam güm kat çat o kat çat ne ya? Her neyse şurayı dolduralım. Benim çok eskiden burada kanalım vardı. Onu ben sildim. Bu kanalı açtım.
Diğer kanalımı. Ama bu kanal çok iyi. on yedi abone olduk. Ona çok mutluyum. Size teşekkür ederim. Tam devam edelim de. Tamam, şu şeyi böyle mi yapacağız? Ben de bakın şu beyazsa kemerin üstünden geçebiliriz. Ay, beyaz kemer olur bence. Olur mu lan? Bakayım güzel duruyor mu? Sayılır mı? Ha, formayı yapacağız değil mi onun üstüne? Ben unuttum ya. <laughs> Ya <laughs> neyse. Ay, biraz komik oldu ama siz neyse boş ver. Şurayı da şey yapalım. Da kapattık. Şimdi hmm, tam blok sayalım. bir, iki, üç, şöyle iki, üç. Ortasından kırmızı çizgi atarız olur. Ay, kırmızı diyorum. Siyah blok koyarız böyle. Heh. Zaten öyle değil mi forma? Ha neyse. İlk başlayalım bir de bununla. Hop bakın. İlk yere attım, gayet güzel oluyor. Yukarı çıkayım. Şöyle dolduralım, doldur doldur doldur. Bu videoyu siz yarın izleyeceksiniz. Yarın akşam da olabilir ya da ben bu akşam yayınlayacağım lan. Ben videolarıma bu arada acaba bunu kullanarak kemer mi yapsam? Yok lan. Bakayım güzel mi olmuş? Okey. Neyse hadi. Şimdi bunu koyup böyle yapsam. Ee, ben burayı biraz hızlı yapmak istiyorum. Çünkü burası biraz zaman alabilir. Acaba kaç blok yapsak? dokuz olur mu? Yok ya, ben doğru dedim o kadar. Ha, yorumlara yazabilirsiniz. Minecraft'ta neler yapayım. Şey, sonra yazabilirsiniz yorumlara. Kötüyse bu şeyi bırakıp F C Mobile'lere de geçebilirim. Onda bir ara ben eskiden oynuyordum, tamam mı arkadaşlar? E, kutu açıyordum. Her neyse onu sonra söylerim. Oyuna girince onun şeyine. Ama biz şu an ne oynuyoruz? Minecraft tabii. Tamam. Şuraya da koyalım. S K T yazmaya gerek var mı? Yazalım mı önüne? Ama ben yapamam ki onu. Her neyse biz şu an formayı yaptık ya. Şimdi Türk bayrağı yapalım şuraya küçük bir şeyle. Nasıl yapacağız?
Ha, hmm, çok zor. Buraya koyacağız. Hmm. Ben yapamam ki onu. Her neyse. Şu anlık bu formayı böyle yaptım. Yani şunu şöyle yapsam okey mi? Şurayı da yapayım. Ee, şuraya. Bu kadar yeter bence yükseklik. Evet. Aa, ten rengi falan da alacağız ama. Tamam, şöyle oldu. Her neyse, video biraz uzun oldu sanırım. Birazcık. Şöyle gelelim. Bunun uzun geldi bu arada. Her neyse. Yazın yanıyor. Sizin oralarda, ben Karadenizliyim. Bu arada orayı söyleyeyim. Her neyse. Civciv kanalına abone olmayı unutmayın. Bu kanalı izleyenler de yoruma yazabilir. O şu an video atamayacak arkadaşlar. Ben size diyeyim. Şöyle kapatayım. Az kaldı. Okey. Güzel oldu. Bu bizim adamın ismi Muhammed olacak. Dur. Şimdi bunu böyle... Oo. Okey, güzel lan. Tamam. Şöyle güzel bir surat yapayım. Kare olacak tabii, ne bekliyordunuz yani güzel derken. Ha, şimdi gözlerine geldik. Gözleri biraz yanlara kayacak kardeş. Onu ayarlamak için ha. Ha. Kafamızı şöyle şöyle yaptık. Okey. Ee, durun. Video on bir dakika falan olmuş galiba. Şimdilik buradan böyle göz böyle olur mu? Oo. Süper. Muhammed. Muhammed Osimhen oldu galiba. Bunu da ekleyelim. Muhammed yakıyor. Muhammed çok tatlı oldu. Bir dakika. Muhammed. Muhammed buraya koyalım. Muhammed. Tamam, Muhammed okey. Muhammed yemek yiyor. Oh. Her neyse. Muhammed keltoş mu olsun? Yok. Saçı olsun. O kadar kahverengi aldık.
Şöyle adamın saçı tam sivrisi. Oo, aa, çok iyi olmadı mı? Bence çok iyi oldu. Tamam, şimdi yapacağımız tek şey şöyle şuraya gelelim, aşağı inelim. Buraya da yapak, buraya da yapak, buraya da, buraya da, buraya da. Böyle yok. Kaç blok inmişim? Şöyle sayarsak bir, iki, üç, dört, dört, beş yeterli. beş, beş. Tamam, beş ok. Çok gitti o. Tamam. beş çok iyi. bir, iki, üç, dört ve beş. Mükemmel oldu. Şundaki tepe yes. Aa, kaşlarımız yok ama. Nasıl kaş yapacağız? Neyse, dur. Dur dur dur. Şöyle güzel bir kaş yapabiliriz şuraya. Yes. <laughs> Recep İvedik'e benzedi ama biraz. Okey. Tamam. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Yine isterseniz aynısını yaparım. Bye.